Ben ne diyorum? Ben ne diyorum?
Komik kadın.
Evlilik ne?
Bizim babaanne.
Filan.
Hep beraber sayıyoruz, hep beraber.
Anne.
Canım.
Sizin yatak odası var ya.
Evet var.
Kibritle çakınca yanıyormuş.
Yanar. Ne?
Yandı, yanıyor yani.
Aman! Ay.
Cemile, dışarıda 4 tane komik kadın var.
Ha.
Bir tanesini diyorum eve alsak ikimiz de güldürse.
Niye kadın erkek olsun?
He?
Erkek alalım, beni de getirsin, seni de getirsin. Niye kadın?
Buyurun.
Siz buyurun. Önden girin. <laughs>
Ha, en sevdiğim arkadaşım Yıldo, nasılsın?
İyiyim.
Ya babaannemi gece rüyamda gördüm, dün gece uyuyayım diye dişlerini çıkarıp burama emdi.
Ya sen ne diyorsun ya?
Evet.
Bıyıkları da varmış ya.
Var ya. Ay iğrenç.
Anne. Bizim kedi var ya minnoş.
Evet.
Fırına koyunca yanıyormuş o.
Ne bileyim sen ne kadar komik bir kadınsın ya.
Değil mi? Değil mi? Kimseye ihtiyacımız yok. Biz bize yetiyoruz.
Vallahi karın kaslarım sertleşti.
Allah. Yapma ya.
Ha, yemin ederim gülmekten genzim yanıyor ya.
Aa.
Tamam yeter artık, beni güldürme yeter tamam.
Niye ki?
Ya yeter artık. Ya Allah seni kahretmesin, ne kadar komik.
Baba, ben sana bir şey söylemek istiyorum, biliyor musun?
Söyle evladım.
Ben bir kıza evlenme teklif edeceğim ama senle beraber meyhaneye gideceğiz.
Yine yemin et. Yemin et.
Tabii.
Edeceksin mi artık bekarlığa veda edeceksin mi oğlum?
Ama şöyle başlayacak. Bardağın içine onun resmini kestim. Sardım böyle. Onu koyacağız. Üstüne rakıyı. Sonra içtikten sonra konuşacağım ben. Nasıl?
<laughs> Süper.
Süper değil mi?
Süper. Hadi meyhaneye.
Yani hadi.
Yıldo.
Ne var?
Neredesin ha?
Ben bulamıyorum kendimi. Ben de neredeyim?
Ha, sen kayboluyorsun sürekli dostum.
Ha? Tabii ya, bu anneanne işi beni kopardı çocuklar.
Babaanne, babaanne.
Pardon, nereden geldik anneanne?
Ay ne bileyim ayol.
İkisi de bir değil mi yani?
<laughs> Ya o doğru valla.
Yani ne yaptın?
Bak ne yaptım. Babaannemin ördeğini çaldım.
Aa.
Gerçek ördek değil ama. O ördekten.
Peki ayakları nerede?
Ne?
Yani var ya böyle şeyleri.
Ha, kafadan kopardım.
Ha, onları diyorum ya tabii.
<laughs> Olmaz.
Onsuz olmuyor. Ne? <laughs>
Şimdi sen o kutu niye boş diye soracaksın. Şimdi senin o zinetliklerin böyle balkondan böyle yapınca düşüyormuş yere.
İlayda Su. İlayda Su. Güzel kızım. Sen her şeyi böyle yaparsan yakında ne oturacak evimiz ne sevecek kedimiz kalır. Kedimiz kalır dedim bak.
Ne yapayım ya?
Anneciğim.
Ne var?
Pelin Su'ya söyle. Beraber oynayın siz.
Manyağımız çıktı sulu sulu öyle.
<laughs> Biz var ya manyağız ha.
Aa, ne oluyor söylüyor musun?
<laughs> Yok lan. Manyak.
Bir an korktum ha.
He. O da gülüyoruz ha. Vallahi. Aa, Ferdi'ye bak. Aa,
Aa, komik perde yaptırdın.
aa, komik öyle.
<laughs> 3000 lira daha fazla verdim komik perde.
Aa, tencerenin orada boko var gördün mü? Boko var.
Aa, komik koku.
Boko var.
<laughs>
Komik öyle.
Aa, ben senden boşanıyorum.
Evladım.
Ne var?
Evlenmek istediğinden emin misin?
Evet tabii istediğimden eminim ama benim bir mazuratım var. Zor bir durum. Ondan meyhaneye geldik içiyoruz.
Ha.
Biliyor musun kimle beraber evlenmek istiyorum?
Kimle?
İnanamazsın. Cumhuriyet Pavyon'da bir kadın buldum. Harika.
Cumhuriyet pavyonunda mı?
Tabii Cumhuriyet yani yakınız yani.
Hangisi lan?
Ya söylemek istemiyorum.
Aysel mi lan?
Tepebaşı.
Ha?
Yani ayı var da senini bilmiyorum. Sonunda belli olacak. Ne? <laughs>
Nerede o? Nerede o?
Ben saklanıyorum.
Nerede o ha? Niye saklanıyorsun bakayım?
Korkuyorum yani.
Sen benim torunuma öyle gidip gidip kafasına başka şeyler mi sokuyorsun? Senin
Ya ona vallahi billahi sokmuyorum ya.
ben topuna babana senin gel şimdi aa!
Sokmuyorum da koparacağım. Yani koparacağım onu, koparacağım yeter.
Bak Haluk amcanınkini de kopardın, sonra işimize yaramadı ondan sonra adamcağız.
Nedir yani bu?
Niye burnunu şey yapıyorsun?
Tabii.
Telefon mu babam mı? Ver ver.
Babam.
Baba. Annem seni aldatıyor.
Ah!
Evet şu anda çok.
Sen?
Evet. Köpeği ben aldım.
Kediyi ben aldım.
Kedi senin olsun.
Evet.
Perde, gardırop senin.
Gardırop benim olsun. Yatak da benim.
Yatak da senin olsun.
Ev benim olsun yani.
Ev <laughs> senin.
<laughs>
Alayı.
Abi yine durumum kritik. Paris'e gittim ben.
Yapma ya.
Ya vallahi Şanzelize'de bir dağılmışım kardeşim.
Vay be kardeş. Vay yapma be.
Kafe Flor'un önünde böyle açtılar kapadılar. Ben ondan koptum yani.
Allah Allah.
Nasıl bir açma kapama var orada. Bilemiyorum. Bir daha gitmeyeceğim oraya.
Allah Allah. Şşt, bana bak.
Çok tehlikeli bir yer ya.
Tehlike.
He?
Ya hep oralara git. Ya evlenip balayına gideceğine.
Abi dahası var. Dahası var. Ben eskiden Pigalle takılıyordum. Yani herkes beni tanırdı. Bonjour, bonsoir derdi. Ben kendimi başka şey zannediyordum yani. Söylemek istemiyorum. P ile başlıyor ya.
Hı.
Değil mi? Ha?
Yok.
Benziyor. Var mı öyle bir tip? Ha? Var mı?
Yok olur mu? Tertemiz.
Tertemiz.
Çiçek gibi adamsın ya.
Evet.
Fıstık gibisin.
Pigalle çocuğuyum ben. Ne?
Bana bak.
<laughs> Evet.
Şşt, evlenme boş ver.
Ama evleneyim abi ya.
Evlenme lan. Manyak mısın oğlum?
Yani daha iyi diyorlar ya.
Ya neresi iyi ya?
Yani değil ya.
Ya bırak neresi iyi ya?
Çok yakın oluyormuşuz yani.
Ya nasıl yakın oluyorsun?
Ha? Yani çok yakın. Evet öyle diyorlar ya.
Evlenince yakın oluyorsun. Ya ki fazla yakın oluyor evlenince ya. Her gün yakın her gün.
Öyle mi?
Anneciğim.
Canını yerim. He, Bana ne al, bana bilmem
sana ne alayım? Ha? Kafadan seni koparacak bir şey alayım mı böyle?
Ne?
Ha?
Oo.
Plak sever misin?
Ne sever miyim?
Plak.
Plak severim.
Tarkan'dan.
Ay.
Dön bebeğim böyle.
Oo.
Biraz dön.
Anne sana bir gerçeği açıklamak zorundayım artık, dayanamayacağım.
Söyle kızım.
Anne sen benim öz annem değilsin, biz seni anne edindik.
Aa.